Vakti gelmişken söyleyeyim. Maalesef bu en çok yapılan facia. Facia. Hanımefendiler de bunu duysun. Beyler de bunu bilsin. Secdeye gidiyorsunuz. Ayakla şunu ayak kabul et. Şöyle, burası da secde yeri. Ayağını böyle koyuyorsun. Tırnakların değiyor. Tırnakların. İleride gelecek bu konunun detayı. Şimdiden söyleyeyim ama dedim ya, denk gelen olur olmaz, kaçırmayalım. Ayağının tırnaklarını, iki ayağının da tırnaklarını, yani böyle değil de şunu ayak düşün, şöyle değil de tırnaklarını koyuyorsunuz. Bu kuvvetli fetvası namazı bozar. Beyler. Tırnaklar değil. Parmakları böyle gücün miktar kıracaksın. Yani buradaki hikmet, parmaklar da kıbleye doğru dönecek. Benim şimdi sağ ayağım hasta. Doktora gittim, sakın kıvırma diyor bana. Bu değil. Gücün miktarı. Ha, hiç gücün yoksa şöyle en azından tırnak değmeden yahut da tek parmak bile şöyle adam gibi değse kurtarırsın fetvayı. Ama ikisinin birden tırnaklarını yere değirirsen, hiçbir parmağın halıya değmiyorsa, sadece tırnakların üstündeyse namazın gittiğini söyleyen ulema sayısı çok. Buna dikkat edin. Secdelerde namazı bozuyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Yeri gelmişken söyleyelim.